Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere. MEHMET EMİN YURDAKUL, Mustafa Kemal, Dicle önünde Kral George'a fazilet ve asalet dersi verince, arkadaşı Dante, Türk'ün hukukunu çiğnemek amacıyla Turan'a doğru sefere çıkar. Tan sesleri duyuluyor. Ey Türk, uyan artık. Düşman zafer yolunda bilenmiş. Ancak Dante'ye karşı koyduğumuzda ordunun destanı Türk sazından Türkçe şiirlerle okunacaktır. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.